Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Merhaba, ben Aycan Gül. Lifestyle'a hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta fikirleriyle sektörleri şekillendiren önemli şirket yöneticilerini programımızda misafir ediyor. Onların ilham verici başarı hikayelerini ve sektördeki en son trendleri sizlerle paylaşıyoruz. Bugün de seçtiğimiz değerli konuklarımızla beraber iş dünyasının dinamizmi, karşılaştıkları zorluklar ve başarıların ardındaki sırları öğrenmeye hazır mısınız? O halde gelin beraber iş dünyasının canlı ve hareketli ortamına adım atalım. Hazır olun. Lifestyle başlıyor. İlk olarak kentlerin en iyi ifadesini gösterebileceği mimari yapılar için globalleşerek çalışmalarını sürdüren MEKİN Gayrimenkul'le önemli projeleri üzerine çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Yönetim Kurulu Başkanı Cenk Turan bizlerle, hemen kendilerine hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Ben Cenk Turan, 34 yaşındayım. 10 yıl aşkın süredir gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteriyorum. Ve şu anda İstanbul'da merkezi ilçelerde 4 farklı lokasyonda kentsel dönüşüm ve inşaat işleri yapan firmanın yönetim kurulu başkanlığını yürütmekteyim.
Projeler hangi kapsamda ilerledi? Biraz özetini alalım sizden.
Şu anda Balmumcu projesiyle eş zamanlı Zincirlikuyu bölgesinde konut ve ofis karma kullanım bir projemizin inşaat çalışmalarının sonuna geldik. Şu anda kullanıma hazır ve satış süreçleri başlayan bir projemiz daha bulunmakta. 2+1'den 3+2'ye kadar daire seçenekleri bulunuyor. Zincirlikuyu projemiz konumu gereği çok önemli bir pozisyonda. Esentepe bölgesinin en merkezi konumunda, Büyükdere Caddesi'nde yürüme mesafesinde ve aynı zamanda bulunduğumuz bölge birçok hastane, eğitim kurumu, alışveriş merkezine de ev sahipliği yapıyor. Şehrin merkezi noktasında bir cazibe merkezi aslında. Projemizi tercih edenler isterlerse konut olarak kullanabilirler, isterlerse ise şirketleri için ofis olarak da kullanabilirler. İnşaat süreçleri tamamlandı, iskan belgeleri alındı, kat mülkiyeti kuruldu ve şu anda çalışmaya ve yaşamaya hazır bir proje diyebilirim. Buna ilaveten yine Bakırköy Florya bölgesinde çok özel bir projemiz var.
Florya Şenlikköy mahallesinde yer alıyor. Bölgenin en sakin bölgesinde, lüks konut projelerinin bulunduğu bölgenin tam ortasında iki bloktan oluşan bir projemiz var. İki bloktan oluşan projemizde şu anda kaba inşaatı tamamlamak üzereyiz. Yani çatıyı kapattık diyebilirim. Yakın zamanda ince inşaata başlıyoruz. Yani daire içlerinin yapımı başlayacak. Kasım ayının sonu, Aralık ayı gibi de Florya'daki inşaatımızı tamamlayıp satış ve pazarlama işlemlerine başlamak istiyoruz. Yine bütün projelerimizde olduğu gibi özellikle lüks konuta odaklandığımız için projeler tamamlanmaya yakın veya tamamlandıktan sonra satış işlemlerine başlıyoruz aslında. Florya'da da bu şekilde olacak. Tabii ki önden ön talep oluşturanlar, yerini sabitlemek isteyenler oluyor. Onlara bu şekilde yardımcı oluyoruz ama mutlaka satın almadan önce evlerinin içine girmelerini, evlerini hissetmelerini, nasıl bir yaşam kuracaklarını görmelerini istiyoruz. Çünkü bizim için müşterinin memnuniyeti çok önemli. Müşteri deneyimi bizim için ayrı bir proje diyebilirim. Firmamızla tanışan herkes firmamızdan isterse bir ürün alsın veya almasın. Bu süreç içerisindeki deneyimi baştan firmamız tarafından tasarlandı. Ve uygulamada da bunu harfiyen uygulamaya çalışıyoruz aslında. Ve bu müşteri deneyimi sonucunda müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutmak için bu teslimattan sonra satış işlemi stratejimizi uyguluyoruz diyebilirim. Tabii ki buna ilaveten şu anda proje aşamalarını tamamladığımız Üsküdar Acıbadem bölgesinde 3 bloktan oluşan başka bir projemiz daha bulunmakta. 3 bloktan oluşan projemizde 2+1'den 4+2'ye kadar farklı daire seçenekleri olacak. Acıbadem'de yine en merkezi konumda bulunan bir proje. AVM'nin çok yakınında, yine toplu taşımaya çok yakın, şehrin ana arterlerine çok yakın bir bölgede 3 bloktan oluşan projemizde bir ay içerisinde inşaat süreçlerinin temel atma süreciyle başlıyor olacağız.
Cenk Bey, birçok projenizden bahsettik. Adım adım nasıl ilerliyorsunuz ki ne kadar önem verdiğinizi, titizlikle çalıştığınızı da görebiliyorum. Bu 4 farklı projeyi isterseniz biraz daha detaya indiğimizde fiyat aralığını konuşmak isterim. Bir anlamda da izleyenlerimizi bilgilendirmiş olalım.
Projelerimizdeki daire tipleri 2+1'den başlıyor 70 metrekareden 4+2 350 metrekareye kadar uzanmaktadır. Fiyat aralığımız ise 10 milyon 500 bin TL'den başlıyor, 85 milyon TL'ye kadar giden fiyatlarımız bulunmakta. Tabii ki buna projenin konumu, dairelerinin şerefiyelendirmesi, katı, cephesi gibi unsurlar fiyatlarımıza doğrudan etki yapmaktadır.
Tabii. İzleyenlerimize bir tavsiyede bulunalım isterseniz. Konut seçiminde özellikle alım, satım ve lokasyon seçiminde nelere dikkat edilmesi lazım?
Öncelikle satın almayı düşünen potansiyel alıcıların niyetini ve hedefini bilmemiz gerekiyor. Bir danışmanlık verebilmek için, bir tavsiye verebilmek için. Birincilik konut, yani barınma ihtiyacını karşılamak için yapılan bir konut arayışı, bir konut alımı farklı ihtiyaçları oluyor, farklı arayışları oluyor. Yatırım amacıyla düşünen kitlenin farklı arayışları oluyor aslında. Eğer yaşam için, yani barınma ihtiyacını karşılamak için bir alım yapmayı düşünüyorsa yatırımcı, gerçek alıcı, bu noktada hane halkının iş hayatı da çok önemli. İşlerinin hangi konumda olduğu. Çünkü her İstanbul'daki en büyük sıkıntılardan biri de trafik biliyorsunuz. Bu noktada iş yerlerine yakın bir konut tercih etmelerini tavsiye edeceğim. Ama tabii ki bu bir bütçe meselesi. Herkes iş yerlerine yakın konutları tercih edecektir veya toplu taşımaya yakın. Mesela tren istasyonları, metro, metrobüs gibi çeşitli toplu taşıma araçlarına yakın yerlerdeki konutları tercih etmeleri gerekiyor. Aynı zamanda hane halkında çocukları var ise çocuklarının eğitim kurumlarına olan mesafeleri. Çünkü hepimiz biliyoruz ki çocuklarımızın her sabah saatlerce servislerde, toplu taşımalarda okula gitmeden önce saatler geçirdiklerini biliyoruz. Bu noktada yine okullara yakın veya konut yatırımı yapmayı planladığınız bölgedeki eğitim imkanlarını değerlendirmeleri gerekiyor. Bu iki unsuru ben ön plana alıyorum. Tabii ki sonraki aşamada bölgede bulunan sağlık merkezleri, yani sağlık hizmetleri kolayca alabilmeleri gerekiyor. Buna ilaveten alışveriş merkezleri, park, bahçe alanları gibi unsurlar, bunlara dikkat edilmesi çok önemli. Bir diğer en önemli unsur ki bu unsur bence birinci sıraya da gelebilir, ülkemizdeki deprem gerçeği. Bu noktada güvenli yapıları tercih etmemiz gerekiyor. Az katlı yapılar tercih sebebi olabilir. Ki İstanbul'un yeni şehirleşme planında, vizyonunda az katlı yapılar ön plana çıktığını hepimiz biliyoruz aslında. Tercih ettikleri konutun müteahhitini çok iyi araştırmaları gerekiyor.
Evet sevgili Lifestyle izleyenleri, bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Bugün Üsküdar'dan seslenmiş olduk sizlere. Gayrimenkul sektörüne farklı farklı birçok bakış açısıyla Cenk Bey ile birlikte değinmiş olduk. Röportajlarımız devam edecek, o yüzden ekran başından ayrılmayın.
Sevgili seyircilerimiz, ne yazık ki bugünkü programımızda noktalıyoruz. İş dünyasının önde gelen isimlerinin ilham verici hikayelerini dinleyerek sektördeki dinamikleri ve başarı sırlarını keşfetme fırsatı bulduk. Umuyorum ki bu sohbetler sadece bilgi birikiminizi arttırmakla kalmamış, aynı zamanda yeni perspektifler kazanmanıza da yardımcı olmuştur. Ben Aycan Gül, iyi hafta sonları dilerim. Şimdilik hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.